Abi tabii bana odaklandılar da bana çok geliyorlar sanki ya. Bir tık fazla mı geliyorlar sanki?
Yani neden acaba?
Abi sen niye o tarafa doğru gittin amına koyayım?
Abi öyle yapmasak mı hani sakso?
Abi öldüm ya ben. Nerede benim itemler?
Yapmasak sakso mu?
Kadir'e bak amına koyayım. Kaç metre ötede.
Abi bana geliyorlar ha hepsi. <clears throat>
Bana ne?
Gördüm gördüm.
<laughs> Ben, ben ev yapıyorum bu arada, ev dikiyorum. Kazıklıyorum evi.
Evi dikiyorum abi. <chuckles> Abi yapma bak, bozcular da geliyor.
Abi ölen biri varsa bana, ölen biri varsa odun getirebilir mi abi? Ölen biri varsa odun getirebilir mi?
Ya.
Ekran çok sarsılıyor ya. O bir tık oyunu bozuyor benim oyunumu.
Abi yarrak gibi şeyler fışkırıyor.
Abi nerede bu yaratıklar?
Burada amına.
Lan nasıl nerede? Benim yanıma gel bakayım. Ya var nerede göstereyim ben sana.
Ay ay ay.
<laughs> Baba. Abi bana, bana fokuslandı. Bana fokus.
Bunların canı niye fullde?
Bana,
Bir şey diyeceğim. Bana biri şey getirebilir mi ya?
Ya Kadir bana doğru çek.
Tahta.
bana fokuslandı.
Dur.
Gerizekalı bana fokuslandı.
Tala o sandıkta vardı ya.
Abi çok lazım. Kaz Aa, var ama kazık dikiyorum ben.
Abi bana fokuslandı.
Çok lazım.
Ananı sikeyim.
Ölen var mı ölen?
Bora.
Ölen var mı şu anda?
Bora öldüysen git şey getir aşkım.
Ölmedim abi, oradayım orada.
Aa root var.
Abi niye kırdın abi odunu? Bak kırdın kazığı.
Asiktir root da bayağı vuruyormuş ha.
Kazık kırdınız abi
Abi bir sürü şey geldi ananı sikeyim.
Ne kazı?
ya.
Ben evden uzağım oğlum.
Kazığı kırdı bir.
Ben evden uzağım. Tala Alpgil eve yakın. Ben evden uzağım.
Allah belanı versin, bug'a girdim. Ya yok.
Yakın değilim oğlum. Ben yakın değilim ama.
Abi abartma, ben alt tarafı iki tane boss ya. O kadar da korkmayın.
Abi attım buraya bir ton odun attım, onları alırsınız.
Abi sikeceğim bu boz cüceleri amına koyacağım cüceleri şimdi
Bir ton odun attım şuraya.
Abi bozcular daha tehlikeli bir şey söyleyeyim mi?
ha.
Kaçarken vuruyor orası çocukları.
Ay anasını sikeyim ya. Sen ne amına koyayım Kadir. İki tane spamlandı.
Abi bak odun var burada, odun odun.
Allah.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence daha eğlenceli iki tanesine
Tamam tamam.
Altın.
savaşmak. Hatta dur bir tane daha canlandırıyorum dur.
Yaşa.
Abi şunlar var.
Oğlum canlandırma.
Aa şey var, yaban mersini varmış burada.
Tamam onlar lazım ha.
<clears throat>
Abi abi abi
Sen
Yılan.
eve vuruyor.
Abdullah Öcalan röportaj anasını satayım Kadir abi, burnunu çekme şeyi.
Ya ananı sikerim şimdi ha.
Abi sakin olun, o kadar da güçlü değiller ya.
Abi boz cüceleri geliyor ya.
Neyse F basacağım, var mı? Evde evde buluşun, F basacağım. Evde buluşun, F basacağım.
Abi evde buluşun, evde buluşun, F basın. Benim dur hatta ben de geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum.
F ne abi? F ne?
Yani özel güç basacak, özel güç basacak. Eve geçin abi.
Abi ben de bas.
Aa eve gelmiş bir tanesi.
Dur bir dakika geliyorum abi, geldim geldim.
Bir götümden amına koyayım. Benim arkamda peş...
Gel herkes gelsin abi.
Kanka peşimde yaratıklar var.
Ya abi.
Çok denediler ama başaramadılar. <chuckles> Bu ne oğlum, kazık dikmişsiniz buraya. Kazıklı mı oda mısın sen?
Abi bunları dizikten sonra yapacaktık ama.
Tamam abi olsun olsun bir şey olmaz. Salamaz salamaz F bas.
Geldi mi herkes?
Dur dur geldim.
Al Alp abla nerede Alp abla?
La anasını avradını yaratık geliyor.
Basıyorum. Alper geliyor mu?
Abi ben gelemiyorum. Sikerim böyle oyunu da.
Tamam basıyorum o zaman. Basıyorum.
Bas bas.
Bastım.
Tamam geldi.
Ya <laughs> adamım
Abi evden uzaklaşsanız mı ha?
Abi evden uzaklaşın abi. Ben evi tamamlayıp geleceğim kazıkları. Bitti zaten. Yıkılmasın diye olur da bir şey olursa falan.
Ertuğrul Gazi geliyorum. Ben ölsem de dava ölmez.
Tamam bu kolay kolay. Valla bu kolay.
Ya bok kolay. Ananız öldüm.
<laughs> Ay balgam yapıştı ya. Çok kötü oldu.
Ah siktir öldüm. Abi. Oo, ev yaparken öldüm.
<coughs> Tamam abi tamam.
Abi nerede doğdum gene anasını avradını.
Bunun canını yedi. Niye bir tek ben vuruyormuşum gibi hissediyorum ben buna?
Abi ölmüyor ölmüyor.
Öyle vuruyorsun çünkü şu anda. Bir dur.
Ölüyor oğlum ölüyor.
Ya aga ben
Bunun canı mı artıyor?
ya enayi ya tövbe tövbe.
Enayi biz adam mı öldürdük?
Ay sen niye gerizekalı gibi iki tane şey yapıyorsun ki anlamadım.
Abi bir şey söyleyeceğim bak biz iki tane enerji kullansak daha iyiydi ha.
Abi bu kimin itemleri? Derya ölmüş. Benimkiler nerede?
Tamam bug'da bıraktım bug'da bıraktım vuruyorum ben.
Lan lan dur.
Aa benim internet çöksün hepsini öldürsem mi lan? <laughs>
Dur oğlum dur.
Ya abi iş- malum net farkı.
Abi bak okunuz tamamen e, dol, dolmadıktan sonra yani yayı çekiyorsunuz ya tamamen germedikten sonra vurmayın sakın.
Evet evet çok az vuruyor.
Çok az hasar vuruyor çok az hasar vuruyor.
Alo, alo.
Ya ananı sikeceğim oyununda ha.
Abi
Abi.
Server gitti. Oyun gitti.
ortaya alacaktık.
Oyun, oyun gitti ha.
Yok lan gitmedi gitmedi. Ay bug'daydı ya. Vallahi bug'daydı bu orospu çocuğu iskelet geldi bug'ı bozdu ya.
Abi bende niye gitti şu an?
Abi yeşil sıvı osurdu herhalde lan bu yaratık. Yeşil sıvı bu- şey yaptı.
Oğlum so sonuçta sunucu hatası var.
Beni gördü, beni gördü, beni gördü, beni gördü.
Tamam işte bana de aynısı dedin ya az önce.
Abi ben itemleri alamam ama işte sıkıntı orada.
Tamam tamam işte internetle alakalı bir sorun var işte.
Ben Ethernet'i çıkarmışım çünkü anasını satayım. Ethernet'in şeyi pinini o şey çıtlayan yeri çıkık benim. Dur. Ethernet çıkmış A Q. Ne yapacağım? Çık gir mi yapayım?
Ne yapacaksın?
Çık gir mi yapayım?
Abi duvar arkası da vuruyor. Böyle bir sıkıntı var.
Nasıl vuramaz kanka, duvar arkası vuramaz.
Çık gir.
Bana vuramıyor.
Abi çık gir mi yapayım? Nasıl çözülüyor?
Çık gir yap, çık gir yap aşkım, çık gir yap. Ben de bir ben de hemen peçeteyle.
Tamam, ben de çatışıyorum artık. Ben de çatışıyorum artık.
Aga bu niye? Ya Kadir abi
Evet abi.
Allah.
yanlış anlama ama. Ama
Abi abi olsun daha eğlenceli bence. Bak şu an ne güzel bizi öldürüyorlar.
Tamam tamam güzel güzel devam edin. Ben hangisini vurayım?
Hatta dur, abi dur dur amına koyayım bir tane daha canlandırıyorum.
Aa, siktir git, siktir git.
Bir tane daha canlandırıyorum dur.
oyun kaynaklı değilmiş bu arada abi. Ben Ethernet'i sökmüşüm. Senin Millennium'un kaynaklı yani. He.
Abi dur bir tane daha canlandırıyorum.
Abi yeter.
Bu arada bir v bir'de bir v bir kesmek daha zor anasını satayım.
Bekle işim.
Sadece sana odaklanıyor.
Aa bir tane daha tohum var mı? Kadim tohumunuzu atıp bir tane daha canlandıracağım.
Yok abi.
Siz de verirsiniz ya zaten şimdi bana. <laughs> Bak abi zaten bak ilkinin canı çok az.
Nerede ki ilki?
Yardım et o zaman amına koyayım.
İlki hemen canlandırdığımız yerde bak.
Tamam ikinci nerede ki? Bu ilki değil mi zaten?
Abi iki tane var ya işte.
Sen neden çıplaksın abi?
Kanka çıplak daha iyi zaten hasar. Bunlar vurur mu bana buradan? Vurabilir değil mi? Neden vurmasınlar?
Aa!
Beyler etrafta koşsanız bile yeter bize. O hedef almasın bize.
Aynen abi aynen. Etrafta koşun lan, bu kadar mı yapamıyorsun? Bak şu ya bak bak nasıl vuruyor. Diğer boss nerede?
Olmadığı için üç.
Diğer boss nerede?
Geldim geldim geldim.
Al kanka.
Tamam onu buluruz. Tamam
Gel.
Attım attım burada burada gel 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 burada gel.
diğer boss burada bir yerde. Nerede?
Anahtar al bak burada. Önümde önümde.
Anahtar?
Burada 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 önümde önümde.
Tamam aldım.
<chuckles>
Nerede? Nerede bu boss nerede? Bak.
Diğer boss bak bu taraflarda bir yerde.
Ha şurada bir yerde bak şurada şurada büyük ihtimal. Gel gel yaklaştım tam burası burası gel. Bu tarafta bir yerde bak şurada.
Abi iyi odun kasmışız ha yalnız. Aa mezarlık işaretleyeyim.
Geldim.
Bora abla neredesin sen ya?
Ee, ufak bir Ethernet sorunu.
Orada değil orada değil sağda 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 bak gaz atıyor gazın attığı yerde. Aa burada
Osuruyor.
Abi o vuruyor mu?
burada.
Osturduğu yerde mi?
Önümde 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 gel gel burada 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 aynen bak önümüzde.
Aa gördüm tamam tamam gördüm gördüm tamam tamam bunu indiriyoruz.
Önümüzde önümüzde.
Bir tane kadim tohumunuz var mı ya? Bir tane daha canlandırayım.
Hayır abi yeter
Gelsin.
Abi çok eğlenceli iki tane sahnede.
yeter amına.
Değil mi lan hala?
Abi.
Kanka eğlenceli ama ilerleyerek de diğer boss'u iki tane canlandırırız.
Buradaymış ananız. Abi. Lan salak.
Vur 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 yapıştır yapıştır.
Ejderha falan var mesela.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Ben yemin ediyorum gerizekalıyım.
Ya öyle demesek mi?
Yapıştır yapıştır yapıştır. Vur vur vur.
Abi kafayı yiyeceğim ya.
Ananı sikim ne yapıyor lan bu?
Ananı sikeyim. O canlandırdıklarına kaç onlar biraz vuruyor. <laughs> Biraz.
Şimdi mi söylüyorsun ama?
<laughs>
<chuckles> Allah Allah.
Abi.
Abi bu arada oyun beni sardı ha.
Sarar tabi.
Sen de oyunu sar.
<laughs>
Ayda ne diyorsun?
Kanka benim alev okum bitti.
Sarmalar.
Oh. Ananı ya.
Gel gel atayım gel atayım.
Abi benim alev okum
<chuckles> Ne?
Aa benim de alevli okum bitmiş.
yok.
Attım attım. Attım yere bir tane attım.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Abi burada kaç tane mezarlık var Allah'ını
Tamam.
Bana at, bana at, bana at.
seviyorsan.
O Allah'ını tövbe et. Ne diyor?
Allah'ını seviyorsan.
Yanı azalan mezarlığa da gelebilir. Bak yakında mezarlık. Hayır odun doldu.
O yayın bitecek ama yayın kırılacak amına koyayım.
Abi benim mezarlığım nerede? Benim ölüm nerede?
Ölüm.
Abi ne oluyor? Ne oluyor? Amına koyayım.
<chuckles> Ağaçta gir ağaçta.
Öldün mü?
yirmi dört canım kaldı.
Öldün mü?
Abi abi abi.
Abi bir şeyler atıyor ya ileri doğru uzatıyor ya o çok fena vuruyor.
Evet evet bayağı vuruyor.
O evet evet. Evet.
Aldım.
Vay push.
Aldım. Tamam aldım aldım aldım.
Abi bozcular bir de bozcular var etrafta. üç vuruyorsun abi üç vuruyorsun.
Ha.
Bora ne yapıyorsun?
Vur vur ne vur yapıştır.
Al al
<laughs> Bora senin az ileride bak.
Ben bir tane, ben hemen bir tane taktik yapıyorum. Kaliteli ahşap yap. E, acaba güçlen... Dur bir dakika.
al. Dal.
Ay yamete yamete yamete.
Abi iyi misin?
Abi şuna atın artık ok yay bir şey.
Atıyoruz amına koyayım atıyoruz.
Atıyoruz abi atıyoruz.
Ananı ananı.
Bora, Bora şuradan gel.
Atıyoruz.
Gel yanıma Bora gel yanıma.
Abi neredesin nerede? Abi ye- abi aldım da yemek lazım.
Gel aldın mı eşyalarını sen? Yemek mi? Eve yemek şu an.
Ha dur dur varmış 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 varmış. Buldum buldum buldum. Abi bir tane daha o ne yiyemiyorum ya Allah belası.
Amına koydum.
Gel gel. Gel.
Örümcek adam gibi şey atıyor ama.
Ne var sende ne lazım?
E, Bal var bir tane. Abi yedim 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 yedim.
Tamam balı yedin mi? Bunu al. Lan bir de şunu al. Şaman geldi. Kaç. Attım iki yemeği de. Şamanı ben alacağım. Sen git sen git sen git. Oradan çıkma oradan çıkma. Orada şaman var.
Aa!
Lan ağaç düştü üstüme amına.
Abi bu. <laughs> Abi anasını
Abi bozucular çok vuruyor.
<chuckles> Bora yine öldü.
Bu ara
Tamam abi
<chuckles>
attığım yemekler boşa gidiyor anasını satayım.
tamam ben
Ölüyorsun hemen.
ben normal ok yaptım birazcık kendime.
Kanka okum kırıldı.
Yay mı?
Gel gel
sokacağım ya.
Git git atölye.
gel ben, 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 bak atölyesi kıran varsa ben buraya atölye yaptım bir tane. Gel gel benim yanıma gel, benim yanıma gelin.
Neredesin? Neredesin?
Oğlum eve gitsenize, yukarıda atölye var evde.
Map'te bak map'te.
Evin yerini...
Abi ne bileyim ben heyecandan buraya yaptım bak buraya buraya gelin buraya gelin.
Abi.
Atölye yaptım ben.
Geldim geldim geldim. Geldim geldim.
Yayını da tamir et, yayını da tamir et.
Abi şaman ne arıyor ya? Arkamda şaman var abi.
Abi sokacağım ya.
Adam korkudan atölye yapmış ama. Adam korkudan atölye yapmış.
Ya yemek yemekler boşa.
Okun var mı? Okun var mı?
Adam kor korkudan atölye yapmış.
Okun var mı Alevli?
Alevli okum yok kanka, normal ok yaptım.
Aa, normal ok damage vurmuyor ki.
Ya bu amına kodum bozucusu var ya.
Abi sadece bir tane yemek nasıl alabiliyoruz?
Nasıl yani bura?
Shift basıyorsun.
Shift shift.
Shift basıyorsun, oradan biri seçip tamama tıklıyorsun, geliyor yani.
Abi
Aa bizim evi, evi evin orada oğlum bizim evin.
Abi evin orada ne iş var?
Aa lan bug'a girdi. Bana ateş etmiyor. Bug'a girdi.
Olabilir olabilir. Bug'da kalabilir bazen.
kafayı yiyeceğim oğlum ya.
Bizim evin orada. Bizim evin orada. Onu oradan çekin.
Yok kalsın. O bizim ev değil lan.
Kazanıyorum.
Nasıl bizim evde yani?
Hayır abi bizim, bizim evin orada oğlum. Yaratık.
Abi benim benim ölüm nerede?
Nasıl?
Benim ölüm nerede?
Abi nereden bileyim ölümü?
Aa bir dakika yaratık gitti.
Ölüm map'te gözüküyor ya.
Yaratık gitti.
Abi elli tane ölü var.
Yaratık gitti.
Aa şurada şurada ben gördüm. Bu arada bak şuradaki olan. Şuradaki olan.
Ananı s- Ya aga sokacağım yemin ediyorum oyununa da.
Orada bir yerde bak tam.
Ah. Şunu öldürün ya. Ya sen niye iki tane spamlıyorsun?
Öldürürüz öldürürüz. Bug'da kaldı. Bize vuramıyor zaten.
Ananı sikeyim. Nasıl fırlatıyor push?
Size mi adı?
Kamil ya.
Siz gelin gelin buraya gelin.
Ben biraz yakına gideceğim.
Buraya odaklanmıyor.
Ben biraz yakına gideceğim.
Abi bana odaklandı. Allah belasını versin böyle yaratığın.
Yok dur sakin ol.
Tamam geliyorum abi yanına. Sen bana kaç, bana kaç.
Kaçtım. Abi
Kaç arkaya doğru kaç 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 kaç. Şeye saklan böyle ağaçlı böyle tamam mı? Taşa falan.
Abi, abi bak. Önünüze bir tane eşya aldınız mı vuramıyor oradan size. Anladın mı? Mesela ben şu an evin arkasına geçtim. Bana bir şey yapamıyor.
Evet evet vuramıyor vuramıyor evet.
Harbi ya full koşacaksınız ya da cover alacaksınız abi. Başka şansı yok.
Onarayım mı bu, <laughs> buradaki şeyleri, taşları?
<laughs>
Buna koyduğumun çocuğu ölsene.
ananız.
Oh, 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 oh. Az kaldı ha.
Abi bunu.
Can az kaldı.
Ay ananı bacını enerjini tövbe.
Oğlum bir dur lan. Ne küfür ettin bu oğlum. Root çıkartıyor.
Ha siktir. Ortaya aldı ama.
Ananı sikeyim. Rootlar.
Çok fena vuruyor beyler.
Aa.
Dikkat edin ha.
Aa,
Hayır vurdu.
Kaç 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 kaç. Kaç.
kaç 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 kaç.
Öldürürüz beni. <laughs> Tabii yarımdan vurdu götür.
Saklan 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 saklan.
Öldün mü?
Ananı sikeyim. üç yüz altmış atıyorum etrafımda.
<laughs> Peki ee, çıplak koşuyor.
Ananı ben ananı ananı ananı.
Saklan saklan.
Ananı
Vay vay.
<laughs>
Ay ya bir de.
sokacağım ya.
Dur dur itme amın ne düdüğü.
<laughs>
Al Alper'in anlık.
Abi, abi.
<laughs> Alper'in kaderini anlık.
Harbiden az daha öyle küfür ediyordum.
Abi abi.
Abi her şeyi mahvetti bu.
Ya abi sen
Dur dur ben bana niye odaklanmıyor beyler? Çok yakın ama.
sen niye ikincisini spamlıyorsun be Kamil?
Pardon abi, özür dilerim.
Oo sana Kamil dedi. O da, o da Kamil. Kamil Koç.
Ananı.
Öldü öldü az kaldı az kaldı az kaldı az kaldı az kaldı.
Dur kaldırıyoruz. Kaç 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 kaç.
Vur amına koyayım vur vur.
Tit titretiyor.
Vur vur. Of kafanı ağzına aldım mı böyle?
Abi abi vurmasak mı?
Of of. Al ağzına al ağzına. Of ananı s-
Bir gıdım canı kaldı.
Bitiyor bitiyor bitiyor.
Bir gıdım canı kaldı. Son vuruş bende.
Son oku ben atacağım.
Ben de ben vurdum.
Aa!
Ee!
<laughs>
<laughs> Vurdum. <laughs>
Deli.
Kadir anlık. <laughs>
Deli abi herif ya.
Aha kafatası düşürdü.
Aldım aldım aldım. Hepsi ben de aldım.
Abi bir sal
Götoş
May may
bize de.
buraya gel.
bir, iki, üç, dört, beş tane anahtarım var.
<laughs> Bu arada bir tane olması yeterli.
Aa. Aa, beş tane, beş tane.
manyak bu herif ya.
Abi etrafı abi abi şey
O anahtar ne işe yaradı lan? O taki anahtar.
Oğlum.
onun zindanları açıyor.
Beyler, beyler, beyler bir şey söyleyeceğim.
Abi etrafın anasını sikti baksana şu etrafı.
Arkadaşlar etrafa bir baksana tabii.
<laughs> Etrafı.
Şimdi, şimdi
Abi bu abi bu doğayı korumak için gelmiş bir şey değil mi hani ağaçtan falan filan.
E bunun gücünü nasıl alacağız? Bunun gücünü nasıl alacağız?
bir şey diyeceğim şimdi, iki tane mi boss öldürdük biz?
Evet.
Ha.
Abi gücünü alalım, gücünü alalım.
Bu ara gücünü kafaya birine kafa düşmüştür ki eminim. Buraya değil, buraya değil.
Bana ba, e, kafa iki tane var bende.
Tamam. Niye işte? <laughs> Tamam şuraya götüreceğiz. Ayin yeri şurası bak.
Peki kafa, ne
Güç alma ve ayin yeri şurası.
Abi şimdi ne
kafa derken?
At, atacağım şimdi.
yapıyoruz? Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi?
Şurası. Böyle değişmez burası.
Tamam abi portalla gidelim, gidelim portalla, hadi portalla.
Oraya portal çekmedim. Ve mezarlık gelsen şu mezarlığa da basalım kanka. Çünkü
Abi yakın değil mi orası?
Abi
A- Alas Alas taşı lazım. Yakın değil oğlum.
tek tekne burada kalacak. Onu ne yapacağız?
Tekne önemli değil oğlum. Ha, zaten portalla girip çıkarız. En kötü de yaparız.
Hayır abi ben şey diyorum. Ben de diyorum ki bizim evin portalından gidelim. Oraya koşa koşa gidelim işte onu diyorum. Yakın oluyor.
Tamam onu demiyorum. Bir mezarlık basalım bir tane Alas çekirdeği alalım. Hazır gelmişiz.
Ee, çekirdek derken.
Abi burada troll mağarası var. Troll mağarasına girelim.
Orada çok bir şey yok ya. Şuraya yazayım. Ne yazacağız buraya? Kadim olan. Kadim olan portal.
Hadi. Hadi.
Abi çıkın sikeceğim. Herkes birbirini sikiyor ya.
Tövbe estağfurullah.
Buraya.
Mezarlığa gideceğiz moruk. Şimdi atıyorum şeyi.
Çık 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 çık.
Şuraya gidiyoruz.
Ne mezar?
Şuraya gidiyoruz.
Ya yavaş.
Nereye?
Şuraya <laughs> tekme attım.
<laughs> Yavaş.
Oğlum ne yapacağız bu orada?
Gel gel göreceğim. <laughs> Ne yapacağız?
Birbirimizi pandikleyeceğiz amına.
Abi şey işte troll mağarası işte o.
Karanlık bir oda var. Sen oraya götür. Troll mağarası değil mi? Mezarlık orası.
Burası troll mağarası değil mi şurası?
Orası değil ama. O da, orası da var dediğin gibi troll mağarası da var.
Abi neredesiniz siz?
Oğlum.
Ha buraya.
Tamam. Tamam burası işte abi.
Burası troll mağarası mı kanka? Troll buraya nasıl gitsin? Define odası işte lan.
Troll. Ha, troll mağarası dedim ben bunu, biraz büyük ya.
Yo daha demin troll mağarası vardı ama ben de gördüm onu. Beyler sağda direkt.
Abi bu ne lan? Bura nereye gidiyor?
Lan kötü vuruyor bak çıplaklara.
Tövbe tövbe.
İbo, İbo kötü vurur düşen ha İbo.
Oğlum bura bura Uncharted, bura Uncharted birde girdiğimiz yer değil mi ya?
Küfür küfür küfür. <laughs>
Topla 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 topla.
Ay alaz alın beyler.
Alıyorum kanka ben.
Bura Uncharted birde girdiğimiz yer değil mi ya?
Ananı sikeyim.
Kapat kapat kapıyı kapat kapıyı kapat kapıyı kapat kapıyı kapat vururum
Gerek yok.
Lan ben varım amına ben
arkasından.
Gir gir girdik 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 girdik.
varım. Gir gir ben varım.
Dal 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 dal.
Onunu satayım şuraya bak.
Al karambole, al karambole.
Lan bu ne anasını satayım odaya bak kaç tane alaz var.
Oy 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 al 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 al.
Oha.
Bu ne abi?
Oha al al al.
beş altı tane.
Aa bana bir tane harita konumuzu zaten ekli diyor.
Ya o kadim olan işte.
Kadim olan.
Oh oh.
Beyler envanteri boşalan şunları alayım mı?
Oh.
Lan ok kalmamış anasını satayım.
Alayım abi.
Bak şurada yakut var. Yakut alın satacağız tüccara bunları.
Aldım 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 aldım.
Şurada bir tane daha var.
Aldım.
Nerede Yakut var ya?
Tamam.
Oo Yakut.
Tamam aldı aldı.
Tüh.
Osman.
<laughs>
Osman'ım. Oha.
Direkt, direkt karşıya gidelim gel.
Özmen.
Ay geliyorlar.
Aa! Geldim abi geldim. Amına kodum.
Abi ne abi neredesiniz siz ya?
Vur vur vur. Kırbaçla kırbaçla.
Ya.
Chest'e at chest'e at.
Ananı sikim kusuyordum.
Çektiniz mi beyler?
Oo Yakut Yakut Yakut.
Alaz var, Alaz alın beyler, Alaz alın.
A- aldım abi al, Alaz.
Ben
Murat Alaz.
Alaz.
şunları abi bana, bana salabilirsin, benim üstüm boş.
Abi bir tane daha oğlum ne çok çıktı. Şurada yakut var. Şeyde chest'te yakut var, onu da alın beyler.
Alayım abi alayım abi.
Bora gel.
Boş mu?
Benim üstüm boş aga, alabilirim.
Bora gel şurası Bora.
Küfür.
Ha, tamam almış almış.
Aldım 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 aldım. İdiota.
Kes.
Lan burada
İdiot.
Abi öyle deme ya sen galağınız.
kapı var kapı var burada kapı var. Gel gel mantar var gel Alaz var Alaz al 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 al.
Osman.
Gel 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 şuraya gel. Burada da alaz var.
Osman'ı.
Abi salın bana itemleri, benim üstüm boş
Gel gel.
Ah.
zaten. Ben, ben ch- chest'tim.
Ya sana bo sana boş alayım ya. Ay pardon.
Gel gel be.
Bora gel, Bora gel bak şuraya. Bora gel bak şurada şey var, sandık var.
Ha.
Al onları da.
Burada bayağı alaz çıktı ha.
Allah.
Sola gel direkt. Sağda kapı var.
<laughs> Bu ne? Bu ne?
Osman. Osman'ı.
Sala ba- bana vuruyorsun ha. Ya bir çıksana amına kodum.
Ya siz neredesiniz abi? Abi siz
Abi bloklama. Abi.
Önden ben geçeceğim, hayır.
abi siz neredesiniz?
Mantarlar alın beyler, lazım olacak.
Ya kayboldum.
Anam.
Alıyorum alıyorum.
Anam.
Ananı avradım.
Kayboldum, kayboldum.
Lan bağırma amına koyayım.
<laughs>
Dur da sanki İstanbul'dasın.
Alıyorum. Çekmeköy, Çekmeköy, Sikişköy.
Sen
Uuu. Abi bana of. Tamam oğlum tamam. Dur bir çık. <laughs> Çıksanız abi.
<laughs> Kadir
<laughs>
<laughs>
elle Kadir almış eline yani.
Helal lan.
<laughs>
Bas.
Abi enerjim az, enerjim yavaş gidiyor, yavaş.
Oo kaderin kötü. Oo. Enerji, enerji.
Beni takip etme. Ben nereye gittiğimi bilmiyorum bu arada. Ha, doğru gelmiş.
Tamam bura çıkış. Sağ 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 idiota sağ.
Burada, bura boş mu? Tamam.
İdiota.
Boş boş.
Şu an kaç tane alaz oldu? Bayağı alaz geldi bu arada buradan. ondan fazla çıktı mı?
Bora gel şimdi buradan gel.
Kaç alaz var söylesenize üstünüzde. Kırmızı
Ee, kanka
Bir,
çekirdeklerden.
sekiz, sekiz tane.
bir, bir.
Bende sekiz tane. Toplam dokuz.
Kadir sende var mı? dokuz.
Bende iki tane var aşkım.
Oha on bir tane çıkmış.
on bir.
Dur buraya.
on bir.
Daha mezarlık basmamıza gerek yok o zaman.
Vurma vurma.
Hani beş tane daha.
Osman. Osman.
Eve dönek.
Pardon.
Eve dönek.
Pardon.
Eve mi bir tane daha mezarlık basalım mı? Buluruz etrafta hemen.
Abi hadi evet evet.
Oğlum bir daha bir daha gelmeyelim mezarlığa, anladın mı?
Hadi hadi bir, hadi bir tane daha, hayır, bir tane daha. Bir, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Tamam hadi tamam hadi duralım.
Aa!
Çünkü bataklık bulasıya kadar alaz bir daha bulamıyorsun. Ananı satayım.
Bu
Ova. Ova biyomu beyler.
yemin et.
Bak çok dikkatli olun buradakileri. Var ya içinizden. Oha bataklık da var yanında.
Amına koymayı.
İki biyom yan yana. Ananı satayım.
Bataklık neresi amına koyayım?
Lan bak sol taraf bataklık ağaçlar. Ölü ağaçlar. Burası. Lan dikkat edin, direkt gitmeyin anasını satayım.
Lan bu ne?
Gel gel.
Lan dur dur dur.
Öndeki şey ne lan? Bu
Gel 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 gel. Bak şu şey bitkilerden var, bitkilerden.
Amına korum, amına korum, amına.
Şunu alsanıza. Böğürtlenleri alsanıza, çok güzel enerji veriyor.
Enerji, enerji.
Dur.
Norveç böğürtleni mi?
B, B yazıyorum tamam, böğürtlen. Beyler bunları toplayın bak, bunlar çok enerji veriyor.
Bunlar
Abi nasıl?
Oo.
Norveç böğürtleni diyor.
Evet.
Bora, Bora sen çok yaşa mı?
Beyler beyler sakin olun, sakin olun.
Abi benim internet gitti. Ben gideyim bunları indireyim mi internetim kötüyken?
Yok yok indirme oğlum, biraz şey sarsın da şey yapma.
Abi dur benim internetim gitti. Altı bir çekip geliyorum.
A- abi sonra laf
Tamam. Aha beyler beyler fuling fuling bir tane. E, direkt direkt çatışma, direkt çatışma tek atar.
ananı.
Direkt çatışma.
Lan goblin, goblin.
Direkt çatışma tek atar.
Son, sonra internet sağlayıcısına laf edince bize
Ya Bora bir sus amına koyayım. Valheim'le alakalı bir şey ya.
ya abi bizde niye olmuyor?
Abi oraya... <laughs> Alper vur kaç yap.
Biz,
Canı gitmiyor, görüyorsun değil mi bu Tunç'la beraber?
Hayır.
Amına kodumun goblin ölmüyor lan.
Top işte.
bizde niye olmuyor Valheim'den kaynaklıysa? Ananı s-
<laughs>
<laughs> Tek yedi.
Bora'ya bir koydu. Ma malamat etti burayı. <laughs> Bana abi abi çok güçlü, yemin ediyorum çok güçlü bak.
Malamar ettim, malamar.
Vallahi bile şakaya gelmez.
Amına kodumun bebesi. Amına kodumun goblini. Gel lan buraya.
Sen vursana, ben kovalıyorum.
Amına kodumun.
Bak şey yapıyorsun.
Oh!
Bak böyle.
Oh.
<laughs> Pardon.
Ya kanka biz bu ekiple bir siki beceremeyiz. Bak mesela. Bir sen bir
Abi ben nasıl
Ay!
odamız.
geleceğim oraya? Ben nasıl geleceğim oraya?
Ay!
Al al grup al, grup al. Oo! Oo!
Şeyle de portal al, portal al.
Oo!
Ha portalla geleceğim de
Oo! Oo! Kaçma lan pipi.
Tamam da işte ondan sonra devam edelim.
iki ve bir öldüremiyoruz bu arada, biliyorsun değil mi?
Pipi gel buraya gel.
elli tane vurduk.
ta ebesinin nikahında ya.
Ananı yiyeyim. Aa!
Allah belasını versin.
Bu arada kalkan bir boka yaramaz, haberin olsun.
Oh, oh. Kanka dur dur, küçük pipi, küçük pipi döveceğiz dur. Sen kendine çek.
Oğlum bana bir koydu.
<laughs> Vur kaç, vur kaç yap, vur kaç yap.
Bana bana bir koydu. Bana bir
<laughs> Kadir gelsene.
Vur şey yap şey çek çek kendine
Shut,
Geliyorum.
çek.
shut the fuck up. Bana bir koydu.
Çek çek çek. Aa!
Lan bir dur.
Oha! Oha, full set Tunca tek attım. Malamat ettim.
Ya ay ananı sikeyim ya.
<laughs> Abi tek
Baba
Oğlum bozuk.
kaldım, tek kaldım, yardım edin.
çay versene çay.
<laughs> Tek kaldım, yardım edin.
Dodge'layamadım abi, çok saçma.
Dur abi dur, açılıyor abi, açılıyor dur abi.
Ananı dur, Aquamarine'kini alıyor.
<laughs>
Ah,
Dur.
abi ah.
Benimkini alma, benimkini alma.
Yanlışlıkla seninkini alıyordum.
Tamam dur, öldüreceğim ben bunu, öldüreceğim de bu.
Ben geldim.
Kanka yani çek set, biz şey yapalım, setlerimizi alalım.
Kadir Kadir bak bu, bu lavuklar kanka, bu lavuklardan bahsediyorum.
Çok mu güçlü bunlar?
Vursana bir de.
Tek attı amına.
<laughs> P V P girsene be Allah sesi için.
Bir girsene adam sen.
Allah'ını seversen Kadir bir kere oy- vursana.
<laughs> Malama desin seni.
Çık bakayım bir. Çık bakayım bir.
<laughs> Bana odaklandı.
Ha vuramaz ki.
Oo. <laughs>
Bir dakika çık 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 karışma karışma karışma.
Dur karışma Allah. <laughs> Sal bir ve bir atsınlar sal.
Karışma.
bir ve bir.
Kafes dövüşü, kafes dövüşü.
Abi ka ka kaçın da.
Lan şuna vuracağım buna. Tamam tamam.
Abi amına koyayım kaçmıyorsunuz ki adam bana odaklansın diye.
İtemlerimi al.
Kaçın şey
Lan
Tamam ki.
yapacağım.
lan lan lan.
<laughs> Uzattı.
Abi dur, itemlerimi alacağım, dur.
Vuruyor vuruyor vuruyor. Bunlardan bir sürü var.
Efendim babacığım. Anne çay vereceğim mi artık bugün?
Karademir, Karademir geldi iki tane.
Nerede lan?
Sadece onları öldürünce mi geliyor?
Bu arada bu var ya. Bu iki sonraki element kanka, öyle söyleyeyim sana. Çok zor çıkıyor.
Tamam tamam o zaman onu alalım.
Şş, gel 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 şey basacağım, gel
Ben Karademir'den
Yapamazsın ki,
gel.
istiyorum her şeyi.
Benim
Gel gel.
işleyemezsin büyük ihtimalle.
malamat ettiler ya.
Deneriz ama.
Benim malamat etti.
Şey basacağım gel. F basacağım.
Bak bir de bir de bir şey. Kadir de gelsin. Bir de şey diyeceğim. Gelin şuraya.
Kadir gel.
Bak şunun yanına sakın gitmeyin. Gelin şimdi şuraya.
Abi bana item lazım.
Daha buraya gelin.
Ben acım ya.
Bu kimin abi? Bu kimin? Kadir'inmiş. Kadir öldü mü?
Tamam gelin bir. Gelin bir beyler gelin.
Beni
Bak şu
Öldü enayi.
malamat etti.
karşıda şu karşıda su gibi bir şey var, görüyor musun?
Oo gidelim hadi yüzelim.
Bir dakika gitme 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 gitme. Orada garip bir slime'lar var, tamam mı? Siyah slime.
Aa, onlar çok seviyorum.
Bir kere bir kere dadandı mı kaçamıyorsun. Neden biliyor musun?
Zonguldak kömür mü?
Şey yapıştırıyor seni.
Kanka. Tamam ne yapalım biliyor musunuz?
Yapıştırıyor.
Ne yapalım biliyor musunuz? Kadir gelsin eş gidelim abi buraya
Bak.
Abi ben şuraya bir bakalım. Bir, bir dakika şu kuleye bir girelim.
şart atalım.
Kulede neler var ya?
Abi tam kuleye girelim, bataklık basalım bak. Karşıda bataklık var. Hazır gelmişiz, biraz demir kasalım, anladın mı? Bir sonraki element demir çünkü.
Abi. Tamam abi tek yiyeceksek ama girmeyelim bak. Tek yiyeceksek.
Yok yok, tek girmeyi tek yemeyiz ama bayağı dikkatli olmamız gerekiyor.
E tamam abi.
Aa bak burada bir şey var. Bu ne? Fuling.
Lan goblin goblin.
Lan lan bir tane daha çıktı. Bir tane daha çıktı Kadir. Bu bir tık daha az vurur ama tek vurabilir yine, dikkat edin.
Vesat Vesat. <laughs> Bak şimdi. Bak şimdi tek, tek
Kadir abi V S at.
Çıkın abi
yiyecek.
Abi.
çıkın bir.
Tek yiyecek.
Savaş cebeci, savaş cebeci,
Evet çok vurmuyor, çok vurmuyor.
<laughs>
E, altmış falan vuruyor.
savaş, savaş, savaş cebeci V S Kaan Kazgan, Kaan Kazgan yeşil olan abi.
Abi.
Beyler bu şey değil mi ya? Oda muydu? Bodo muydu? Neydi?
Goblin.
Lan dur dur dur, bir v bir atsın abi, dur. Sal sal bir v bir at.
Dur dur, bir ve bir değil. Bir ve bir değil.
Oğlum bir de öyle alır tabii bu tala. Kılıcı var yani. Salak değilse alır.
Buna kodumun goblini. Sikerim seni.
Oh! Onları satayım.
Ay üçümüze birlikte vurdu.
Oho!
Çık çık Karademir'i ben alacağım.
Abi bana bir koydu var
<laughs>
Aa bana geldi bana geldi.
ya. Bak bak bana bir koydu var ya.
<laughs> Abi gelin şunu, şunu kuleye bir çıkalım.
Bir şey diyeceğim.
Bize içeri içeri sandık var.
Tamam tamam tamam.
Abi hadi hadi. Kule alalım gidelim abi. Buralar tehlikeli. Uğraşılmıyor buraya. Burası son yerim.
Ya şu şu kartal mı ne bokumsa
Abi mızraklı ha, bunun mızrağı var. Ay mızrak attı, yedi canı var.
Oy çek.
<laughs>
<laughs> Çık ben girmem
ya karga ananı
Abi ama
oraya. Girmem ben buraya.
abi
Hadi şur şuradan vuruluyor bak, kafası gözüküyor beyler, şuradan vururuz.
aga kar, şu karga niye geliyor benimle?
Bak kafası gözüküyor.
Norveç Böğürtleri kırk enerji veriyormuş oha.
Bak.
Şu karga niye geliyor benimle?
Oğlum çok iyi.
Aga beni bir dinleyin lan.
Ya o...
O kargayı kapatabiliyorsun ayarlardan ya. Nasıldı Alp? Karga nasıl kapatıyorduk?
E S C bas.
Hı?
Set-, settings'e gel.
Settings evet.
Abi ok tükendi.
Misc.
Allah belasını versin.
Evet.
Orada enable, enable Raven, Raven Hints yazıyor.
Nerede nerede? Ha tam vuruyor.
Onu kapat.
E, reset Raven Hints var. Ha, enable bu.
Evet onu işte kapat.
Tamam.
Tamam artık gelmiyor o karga. Durmuyor ki yerinde.
Ben Bird'den işaretliyorum, etrafta lazım olur.
Aga bir dur yerinde de sikeyim.
Aha beyler gelin bak, bir canavarı daha göstereyim size. Gelin gelin. Bak bak burada bu...
Büyük bir tane şey vardı. Nerede?
Ha evet. Lox muydu neydi onun adı?
Nerede o?
Gel gel benim yanıma gel. Şeye gel haritada.
Abi hala geliyor bu.
Aldox.
Hala geliyor lan bu.
Bu nasıl eğitiliyordu?
Ah sivrisinek. Ah kaç kaç sivrisinek gel. Okla biri vursun şunu. Acayip vuruyor. Okla biri vursun şunu. Okla vurun okla. Ka- korunamazsınız.
Lan bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Okla vurun.
Allah belanı.
Durmuyor ki yerinde.
Okum yok benim. Okum yok.
Ananı sikeyim.
Benim sanki var.
Dur duracak duracak. Biraz koştuktan sonra duruyor. Bekleyin. Duracak yerinde. Kaçın ondan.
Abi, abi, oh, uçurdum.
Aa öldürdü.
Aa e, si, si, iğne çıkıyor iğne.
Aa Bora tek atıyor helal lan sana. İğne. İğne ok diyor. İğneli ok da yapabiliriz. Bak Lox var ileride.
Bak Lox var ileride.
Mamut.
Aa bir tane de şey var bak.
Aa bak bir tane daha şey var.
Bir tavuk daha var. Bird'den var bu etrafta, onları alayım ben.
Ne ne ne?
Oğlum bunda şey var lan, mızrak var. Oğlum mızrak atıyor, mızrak atıyor.
Allah belanı, Allah belanı. Abi bana fokus, bana fokus, bana.
Ben Bird'den alıyorum.
Mızrak atıyor mesela.
Abi Arrow'um bitti, Arrow bitti, Arrow bitti. Gel gel, aman dedi. Ay yok yok.
Abi bir sen. Ah sivrisinek sivrisinek.
Abi.
Ah sivrisinek sivrisinek.
Abi mı- tek yersin manyak.
Ah sivrisinek sivrisinek.
Abi.
Öldürün şunu, öldürün şunu. Şunu öldür.
Allah.
Öldüm.
Alper öldür şunu. Sivrisineği öldür. Alper sivrisineği öldür.
Öldüm.
Kanka bir dur dur.
Öldüm öldüm.
Abi sivrisineği öldürün. Sana tam rushlarken de vurabilirsin.
Ananı!
Abi.
Ananı sikeyim, tek
Tek attı.
Abi.
yedim ya.
Sak sakat etti.
Okum yok. Abi ben ah ananı satayım.
Beni sakat etti.
Abi tek kaldım abi.
Bana tek attı ya. Bana tek attı
Kanka biz,
Tek kaldım.
ya.
biz buraya var ya, biz burayı seksen yapamayız.
Tamam sıradaki biyoma gidelim. Bataklık abi.
<clears throat>
Bekleyin durun.
Beni sakat etti abi.
Ah öleceğim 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 öleceğim. Dur dur. Bu arada bir şey diyeceğim bak, yakınımızda kara orman var ya, bunları kara ormana sokarsanız bozcularla savaşıyorlar. O ara kaçabiliyorsunuz.
Abi ben nasıl geleceğim ta oraya ya?
Şey, peşimde şey var çünkü. Peşimde sivrisinekler var iki tane. Ok yapalım.
Ya sen onları uzaklaştır. Uzaklaştır onları.
Tamam tamam bozcuları ses, bozculara vurduruyorum şu an. Bozcularla versus atıyorlar. Ama dikkat edin ha, kaybolmuyorlar.
Dur ben şurada bir rahat versin bana bir rahat versin öyle geleceğim.
Abi, abi benim ölüm nerede ya?
Dinlenmiş versin öyle geleceğim.
Ay anasını avradını.
Oğlum orada şey...
Hay önüne.
Aa bir tane daha mezarlık buldum beyler. Dur işaretleyip geçeceğim.
Abi biz nereye doğru gittik? Bana
Kanka bak bence mezarlığa gidelim, gidelim yani artık.
Tamam bak sıradaki
Çıkalım yani.
abi benim
biyom ne biliyor musun?
Abi adamların olduğu yerde sen nerede
Bataklık.
Abi.
olacağım Bora oğlum sen iyi misin çocuğum?
Abi neredesiniz? Nerede?
Lan görmüyor musun map'ten?
Lan hayır. Bak Aquamarine içi ovada mesela, ova biyomunda.
A Aquamarin tamam dur. Aquamarin yani.
Abi sakin ol işte tekrarlama da.
Ay.
Abi cevap verin. Allah Allah.
Abi adamlar cevap, cevap veremiyor demek ki zor bir şey de demek ki cevap vermek o anda.
Abi abi.
Abi o ananı ananın arkamdan bir şey geliyor. Arkamdan bir şey geliyor.
Abi çok iyi, burada dağ biyomu var.
Abi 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 abi. Geliyor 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 geliyor.
Orgazm geçiriyor şu an.
Geliyor geliyor. O o o o. Abi hangisi benim ölüm?
Oğlum öyle bir yere portal açmışız ki her yerde bir biyom var. Tek bir yerden şey kontrol edebiliyorsun her şeyi.
Ananı geldi. Şaman geldi amına.
Beni takip ediyor o göt.
Hı.
Abi Arrow lazım. Arrow, Arrow, Arrow.
Ananı s-
Ben bu Lox'u nasıl evcilleştireceğim?
Kanka o kolay değil ama etini yiyelim boş ver. Onlar çok fazla te- şey oluyor, teleport oluyor zaten.
Ananı yiyeyim tamam.
Pardon, spam oluyor.
Abi sen sen beni alırsın ben.
Nasıl öldüreyim mi bunu? Tek atıyor muyum acaba?
Öldür ama kaçamazsın kanka muhtemelen. Bir kayanın üstüne çık. Kayanın üstüne çok rahat çıkılıyor. Canın fullse spam atarsın. Çıkarsın üstüne.
Abi nerede nereye gittiniz lan? Ha. Ertuğrul gel.
Ben bir eve gideyim, eşyaları bırakayım, geliyorum beyler.
Şaman geldi. Şu şaman.
Abi bu ne tipsiz tipsiz yaratıklar ya.
Aha şu kapışıyorlar kapışıyorlar kapışıyor.
Aha! Oha!
Kapışıyor kapışıyor dur dur.
Bora Bora ne yapıyorsun oğlum sen? Kocaman hayvan seni tabii tek atacak. İyi misin sen çocuğum?
Kanka şeye götür.
Değilim.
Ayıya götür bak arkandaki.
Beyler Karademirler geçmiyor şeyden, portaldan. Bu yüzden eve koyun, tamam mı? Şey var ya.
Aa tek o amına koyayım ne biçim vurdu.
Portalın oraya koyun.
Ay neyse en azından evden yemek alabileceğim.
Oğlum bunun canı gözükmüyor ha.
Kaçıncı ölüşüm artık ben bile bilmiyorum.
Benden hızlı koşamaz inşallah.
Kaçın kaçıncı
Bana geliyor bana geliyor.
Ta ay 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 bana doğru koş. Ay bana doğru koş. Bana doğru koş. Ay.